Yolda küçük bir çocuk yürüyordu. Dondurmacıya girecekti. Çocuk geldi. Ama dondurmacı kapalıydı. Ağladı başlamaya. Sonra karşıdan dondurmacı abi gelir. Ama o da polismiş. Ne yapacağım dedi çocuk. Tabii ki büyüyünce o dondurmacı olmak istiyormuş. Kendine bir sürü dondurma yapıp yermiş. Ama o işler o kadar kolay değil. Anlıyor musun? Bak mesela kadın gidiyor. Dondurmacının sahibi olabilir. Ama karakola da gidiyor. E ikisi mi acaba? Neyse ben gideyim karakola. elli yaş sonra. Fazla oldu. kırk yaş sonra. Of, bugün ne hiç suçlu gelmedi ha. Saçı da beyaza vurdurduk. Şekil yaptık. Yine bir şey olmadı. Yine yandık. Ha. Bir dakika. Buyurun. Buyurun. Buyurun buyurun. Merhaba. Git git. Ya, ya şey diyor ya, Allah'ım ya Rabbim git. Git. Evet. Kadının bir vakası yokmuş. Çok sıkıcı. Ama yine de yine de bir parayı bulmam gerekiyor. Ama onlar Paris'e gitti. Ukrayna'ya gitti. Zaten Ukrayna'da savaş var. Brookhaven'a çok yakın diye Amerika'da Brookhaven. Ne yapacağız? Top alacak suçluların yerine giriyor. Hiçbir suçlu kalmadı. Yok, hepsi hepsi mahkemeye gitti. Ve sonra da gitti. Hiçbir suçlu yok. Benim bir sokakta geziyor. Bana polis arabasını almışlar herhalde, vaka var. Bakayım bakayım. Ha? Vaka var. Başkan yeri <clears throat> güzel okuyayım. Başkan yerinde soygun yapılmıştı. Bas, başkanı esir alınan alan suçlular hapis cezası alamıyorlar çünkü ellerinde silah var. Lütfen en yakınındaki polis gelsin. En yakınındaki polis benim. Gitmem gerekiyor. Ama ilk önce asker kıyafetimi giymem gerekiyor. <clears throat> Hazırım. Şimdi silahı almam gerekiyor.
Bak. Bu olur. Bu olur. Bu da pompalı pompalı. Koş Emin koş. E, araç. Dur. Hemen ekipleri söyleyeyim. Aracı hazır. Ekip. Aracı hazırlayın. Geliyorum. Tamamdır. Araç geliyor. Biraz dur. Evet. Aracımız geldi. Ne? Ha. Aa. Gidiyoruz. Başkan. Arabaya sıkmasınlar diye şöyle koy. Tamamdır. Bankalardaki parayı aldım. Burada bayağı bayağı bir şey var. Aa, silah bile taşıyor, balta. Oo, ama ha, para kasası burada. Aa, aha, he. Olur. Ne kaçabilirim? Oh, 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 oh. Oh, oh, vuruldum. Ah, ah, vuruldum. Ah. İşte tam isabet. Bir daha vurayım şöyle. Ah, olsun, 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 olsun. Doldur, doldur, doldur. Buna devam et. Al sana, al sana, al sana. Aa, aa, vurma, vurma. Ah. Oh, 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 böyle. Böyle bir suç asla işte görevim bitti. Heh. Nereye gidiyorum bilmiyorum. Merkez bir. Duyuyor musunuz? Ee, bu aracı gelip polisin önünden almamız gerekiyor. Tamam. Böyle hadi. Alırım. Heh, al. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. İşte. Bir suçlu kız halinden erkek haline bürüdü.
Artık onu bitirdik. İkincisi. İkincisi de diğer bölüm. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok Eğlenceye bakanlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İkinci bölüm yarın geliyor. Unutmayın. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Bütün videoları açmayı unutmayın. Yorum yazın. Hadi bay bay.